Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere gelmiş geçmiş en iyi satranç bilgisayarı yapay zeka Alpha Zero'yu tanıtmak istiyorum. iki bin on yedi ve iki bin on sekize damgasını vurmuştu ve Stockfish'i adeta mahvetmişti. O yüzden e, buradan öğreneceğimiz çok şey var tabii ki. Bugün Alpha Zero'nun en beğendiği, en sevdiği açılışlara bakacağız. Çok güzel bir detay var. kırk dört milyon satranç karşılaşması oynuyor Alpha Zero kendisiyle ve bu karşılaşmalar totalde dokuz saat sürüyor. Bu eğitim dokuz saat sürüyor ve sonrasında da Alpha Zero eğitilmiyor ama çok güzel bir makale var ve makalede de açılışlarla ilgili, satranç taşlarının değerleriyle ilgili çok güzel detaylar var. Ama ben bugün sizlere en güzel satranç açılışlarını, Alpha Zero'nun en beğendiği satranç açılışlarını paylaşmak istiyorum. Evet, tabii ki dokuz saatlik bir eğitim var ve dokuz saatin bazılarında tabii ki bazı açılışlar denenmiş, ba-, bazen işte beğenmeyip vazgeçilmiş, sonrasında daha fazla beğendiği açılışlar var ama hepsini açıklayacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. kırk dört milyon satranç karşılaşması yapılırken tabii ki taşların hareketleri biliniyordu Alpha Zero tarafından ve sonrasında da satranç karşılaşması nasıl kazanılır onu öğrenmeye çalışıyor. Tabii matı biliyor ama nasıl bir strateji izleyecek onu bilmiyor. Yani merkezin aslında e, iyi bir şey olduğunu Alpha Zero bilmiyor ve işte taşları gelişmesi gerektiğini bilmiyor ve e, yani aynı bir bebek gibi öğreniyor satrancı, öyle söyleyebiliriz. O yüzden ilk saatlerde F üçte oynanıyor, H dörtte oynanıyor, belki H dörtte H dörtten sonra kale H üçte oynanıyor. Birçok hamleyi deniyor. Oyun sonucuna göre tekrar tekrar deneyip bazılarından vazgeçiyor Alpha Zero ve işte sizlere artık en sevdiği açılışları gösterebilirim. Rakip de kendisi olduğu için bazı açılışların üzerine çok gitmiş ve bunlardan bir tanesi ve özellikle bu sekizinci dokuzuncu saatte çok beğendiği açılışlardan bir tanesi de E dört, E beş, at F üç, at C altı ve fil B beşe A altı. İspanyol açılışını çok fazla beğenmiş. Hem beyazda hem siyahta sizler de oynayabilirsiniz ve, e, bu açılışı çok fazla gördük Alpha Zero'nun oyunlarında. Evet, gelelim başka bir, e, hamleye. Beni şaşırtan hamlelerden bir tanesi bu. E, aslında ya birazcık daha sonrasında E dört E beşe daha fazla dönüyor ama siyahta tercih ettiği açılışlardan bir tanesi de E dörde C altı. Karokan açılışı. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz. Sadece C altıyı beğenmiyor. Aynı zamanda E dördü de beğeniyor. E dört ve sonrasında C altı ile birlikte bu kombinasyon çok fazla oynanmış ve Karokan açılışını çok sevmiş yine Alpha Zero. E dört E beşte tabii ki ilk tercih ama E dört C altıyı da çok beğenmiş. Ve tabii ki beyazlarda bir Diğer beğendiği hamle de burada D dört hamlesi. D dört çok fazla oynanmış. Devamında tabii ki at F altılar, E altılar da denenmiş ama en beğendiği hamle D beş ve sonrasında C dört ile birlikte Vezir Gambit'ini çok fazla oynamış her iki tarafta da Alpha Zero. Ve bir diğer hamle tabii ki E dördü anlattık. E dörde birkaç varyanta baktık. D dördü yine oynadığını söyledik ve ilginç bir şekilde E dört D dört kadar beğendiği bir hamle daha var Alpha Zero'nun. O da tahmin edersiniz ki tabii ki C dört, yani İngiliz açılışı. İngiliz açılışını da beyazlarda çok sık oynamış ama cevap olarak da vezir gambitine e, dönen cevaplar olmuş. İşte at F altılar olmuş, E altı, at F altı, E altılar olmuş ve devamında yine vezir gambiti vari konumlar oluşmuş. Yani dört açılıştan bahsettik. İngiliz açılışını konuştuk, vezir gambitini konuştuk, İspanyol açılışını konuştuk ve Caro-Kann açılışı hem beyazda hem de siyahta oynayabileceğiniz açılışlar. Ee, umarım sizler de oynayıp e, görüşlerinizi tabii ki alta yazabilirsiniz. Bunlardan hangileri sizin açılışınızda? Açıkçası ben İspanyol'u çok sevmiyordum. Caro-Kann'ı bazen siyahlarda oynuyordum. E, Vezir Gambit'i ve İngiliz'de çok fazla tarzım değildi ama İtalya'nın aslında İspanyol kadar etkili olmadığını burada görmüş olduk. Ama tabii ki bizler insanlar hata yapabiliyoruz. Fakat Alpha Zero yine de bu açılışları daha fazla öneriyor. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve ben de o zaman sizlere e, en fazla beğenmediği açılışları, nefret ettiği açılışları e, göstermek istiyorum. Ve onun için de bu kanalda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.